Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün hep beraber arkadaşlar uçakla kaçmayı deniyoruz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim. Arkadaşlar de demin kere uçakla kaçmayı beceremedim ama arkadaşlar bu sefer arkadaşlar uçakla kaçmayı becereceğiz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim. Bakalım, başladık oyuna arkadaşlar. Bugün uçakla kesinlikle kaçıyoruz arkadaşlar. Bugün uçak olacak yani birader. Olacak. Bitti. Bugün uçak kaçacağız. Anlayın yani. Bakalım uçakla kaçışan ilk gün arkadaşlar. Bugün arkadaşlar uçakla kesinlikle kaçacağız. Yani yapacağız arkadaşlar. Yani çıkar yok. Bakalım. Hadi uyan brother. Uyan brother. Hadi oyun başlasın o zaman ki. Bakalım hızlı olacağız arkadaşlar. Hızlı ve güvenli bir şekilde oyun oynayacağız. Oynayacağız. There you are. Bana diyor ki there you are. Aa, yok gene yok. Peşime takıldı. Seri katil. Ulan şuradan silah çıksın da ben seni bir konuşturayım. Silah çık. Çıkmadı. Arkadaşlar bekleyeceğiz mecburen. Silah çıksaydı şu an şunu vurmuştum buradan. Vurmuştum arkadaşlar ayağımdan. Hadi gidersen sevineceğim dedeciğim. Gidersen gideceğime emin olabilirsin. Granny geçti bu arada. Gördü beni Granny. Gördü Granny, gördü Granny, gördü Granny. Granny bu arada suyun üstüne yürüyor ha. Arkadaşlar bekledim burada yani. Yani zaten şu an speedrun yapamayız yani. Şu an silah olsaydı yapardık da şu an gönül rahatlığıyla gezemiyoruz. Bir gitse de rahatlasak ya. Lütfen Granny git. Granny git, tipim değilsin. Senin bir tip olduğuna inanmıyorum zaten de. Yani işte. Dede seni almış bir şekilde. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni kadın. Ulan inşallah yukarıda değilsindir. Korkar oldum. Yukarıdaymış ya. Ama şurayı açacağım ben ya. Yukarıdaymış aksine. Şuraya gireyim ya. Benzin bidonu burada. Benzin bidonu burada. I see you. Gördü. Arkadaşlar bekleyeceğiz birazcık. Yapacak bir şey yok. Şu an bu var ya benim işime yarar ha. Bu benim işime yarar da. Keşke ses yapmasaydım yahu. Gitmemişler, oradalarmış. Abi orada ben kaç dakika duracağım acaba? Bir saat falan dursam giderler mi? Şimdi bakalım. Aşağı tarafa iyi kötü baktık. Hmm, silahı ben nereden bulabilirim? Ya silah var ya, kasadaysa var yandık ya. Kasanın şeyini bul. Dede var ya, bizi çok konuşturur yani. Hadi bakalım başlarız arkadaşlar. Şuralarda bakacağım ya. Belki buralarda bir şey vardır ya.
Dede büyüye başvuruyor arkadaşlar. Milletin son çaresine bak arkadaşlar ya. Büyüye başvuruyorlar. Ulan kaçırmışsınız beni. Beni kaçırmışsınız yani. Öldürebilirsiniz. Yani elinizdeyim. Çok yavaş yürüyorlar. Çok çok. Gerçi şeytan diyor orada dur öyle. Orada öyle dur. Orada öyle dur bekle. Kudursun. Şimdi güler. Oh shit orada. Oh shit. Come on everybody. Every... Ya yeter ya. Sen nereden çıkıyorsun ya? Oo, nereden çıkıp tam eder olmuşlar. Bunlar var ya tam bir teşkilat oldu reis. Aha, weapon key. Yedim sizi. O silahı bulam yedim sizi. Yedim. Senin aha, aha helikopter içeri buldum bu arada. Demin de bunu bulamadıydım. Yedim onu. Yedim onu bu arada. Yedim onu. Yedim onu. Bitirdim. Bit. Saklan şuraya. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Granny beni buradan göremiyor. Sadece sessiz olacağız. Sus. Sakin ol. Abi o sopayı gözümün içine sokuyorsun ya. Çok zoruma gidiyor ya. İnsan bu kadar aşağılanmaz ki ya. Yok yok sus sus sus. Şu an sus sus gitsin. Gel gel ver abi gel. Gel al sana. There you are da sana. Granny var çok büyük hata yaptı. Abi cinnete soktular beni ya. Bu nedir birader ya? Ada, kadın resmen benden dalga geçti. Şurada helikopterin şeyi vardı. Şunu bir okuyayım da ben. At şunu. Yedim onu. Ya belki burada da bir şey olabilir diye bakıyorum buraya ya. Şunu at şuraya. Tamam yiyoruz. Harikayız. on numara beş yıldız. Harika. Dur lan şuradan acaba bir şey var mıdır ya? Bu iş görür, bu iş görür. Al onu. Belki uçağın base'ini bulduk. Resim birini bulduk. Onu bulduk. Bunu bulamadık. Şimdi, şimdi. Ha, keski de bulduk. Keski iş görür. Bu iş görmez. Şundan ben şunları yukarı atayım da ya bulduklarımı. Bir de yukarı bakmış olalım ufaktan.
Aç bakalım şunu at. Ha, uçağın şeyini de bulduk. Bir parçasını daha bulduk. At şunu. Uçağı bu arada uçturmayı da öğrendik. Bu işimize yaramaz bizim yahu. At at. Muhtemelen silah arkadaşlar şeyde. Kasaların içinin birinde. Ya mermi lazım birader ya. Uçağın anahtarını da bulduk. Harika. Kapattık orayı. Acaba el bombası işlerini bitirebilir miyiz ya? Benim aklıma bir şey geliyor da. Ka- kapat şunu bir. Kapat şunu. Evet. Geliyor musunuz mu? Geliyorsunuz mu? Aha ikisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm. Woohoo! Bir el bombasına iki kuş. Çok güzel be. Ula ben bu işi çözmeye başladım ha Brock. İyi iyi. Ben sandım birini öldürürüm. Halbuki bu da arkasındaymış. <laughs> Güzelmiş. Ben öldüm sanmıştım bir ara ya. Ha, bu yok. Bu işime yaramaz benim. Şu, bak şuraya bakmadım ben ha. Ha demin ki ben buralara bakmadıydım ya. Belki buradan çıkardı ya. Neyse. Önemli değil ya. Bu el sağlam gidiyoruz ha. Bakalım. Aa, sok tabancası burada da. Bana şey lazım ya. Anahtarı bulduk. Oo, biraz daha araştıracağım ya. Şeyi bulamadık. Şimdi bir de şuraya bakayım. Aa, resim bir parçasını daha bulduk. Yukarı götüreyim bunu da. Ah, bu gene işime yaramaz benim. Ah dedim de. Yaramaz ki. Şimdi bak. Resim dur. İkinci parçası da aşağıda, onu getiremişim buraya. Ya şu an var ya çok iyi gidiyorum yani ya. Ya kendimi çok seviyorum yani ya. Kendime bir aşık oldum şu an yani. Abi ne kadar hızlı bitiriyorum oyunu ya. Yani bak. Tamam tamam. Şu an aşkım geçti. dokuz dakika olmuş. Yani. Evet arkadaşlar devam edelim. Moral bozmuyoruz. Bak ben moral bozmak istemiyorum yani. Halledeceğiz, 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 halledeceğiz. Sloganımız bu. Halledeceğiz. Halledeceğiz, halledeceğiz. Korkma. Yandık şu an. Grandpa uyanmış. Al şunu.
Anahtar da aşağıda. O anahtarı almam lazım bu arada. O Granny de ayakta olduğu için arkadaşlar silaha ihtiyacımız var. Granny sesi duydu geliyor. Granny sesi duydu. Hatta çok hızlı geliyor. Benim aşağıdaki silahı almam lazım. Bunlar benim peşimi bırakmaz. Peşler derim yani değil mi? I see you diye takip eder derim değil mi? Ben silahı nereye koydum ya? Bittim ben. Hadi konuş dede. Dedi. Aferin yemek ye. Sen rahat bırak beni, tamam mı? Sen yemek ye bol bol. Sen gelişme çağındasın. Sen beni rahat bırak ki ben rahat rahat kaçabileyim, tamam mı dedeciğim? Dedeciğim. Şimdi dedeyi var ya, mermiye de... Şunu mu alsam ya? Şu daha iyi bence. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Hı, aradım bu arada bu. Evet arkadaşlar kaldım. Aha orada. Eleman orada. Kafasından vururum seni. Eleman. Aldık. Şimdi arkadaşlar. Şimdi vuracağım. Sonra arkadaşlar rahat bir şekilde aşağı gidiyoruz. Aşağı gittikten sonra helikopterimizin parçalarından sonuncusunu değil, sonuncusu değil be. Yani parçalarından birini alıyoruz işin özü. Devam edelim. Bakalım. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar, yukarı gidelim. Şimdi yukarıda arkadaşlar bunu bırakıyoruz. Bunu bıraktıktan sonra ne yapacağız biz biliyor musunuz? Ne yapacağız? Resmi bitirmeye başlayacağız arkadaşlar. Dur bakalım bir. Durun. Helikopter anahtarı yok. Helikopterin anahtarı olmadan olmaz. Bakalım helikopterin anahtarı neredeydi? Onu hatırlayamıyorum işte ya. Helikopterin anahtarı, anahtar, anahtar. Hadi şunu, şu, şu işe yarar ya. Şunu bir aşağı gidip bir şey alayım. Bakalım. Ha, ya yanlış yere geldim ben. Şimdi Gördü. Aferin. Onu alamam oradan ya. Ben saklanacağım. Onu orada almam lazım olduğunu farkındayım da. Dede çok sağlam geliyordu. Dur bir gülsün, bir desin ha ha ha. Ha ha ha. Ay hangiri desin bir ondan sonra gidelim olur mu? Bak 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 keyfe geliyor. Hoş. Uf dedeciğim ne kadar kaslısın be. Onu nereden alıyorsun arkadaşım? Ya, Granny geldi. Granny zoruna gitti Granny'nin. Kocasına laf ettik ya. Hoş, zoruna gitti. Bekleyelim arkadaşlar. O da where are you desin. I, o ne diyordu? O da bir şey diyordu ya. Ne diyordu? I see you diyordu o da. Ha, tamam. Hoşuna gidiyorlar hoşuna. Bunlar var ya tam manyak bunlar ha. Deli. Bunlar var ya çıldırmış. Bak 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 Granny'e bak. Bak şimdi arkasından yanarız. Zaten. Bir bomba atayım mı oraya? İster misiniz? Bomba kalmamış ki nasıl atacağım? Hadi la. Neredesin? Neredesin? Orada al, resmi alayım ben. Resmi aldık. Da elimizde kaldı. Dur aşağıda silah vardı ya. Hatta aşağıya niye gidiyorum? Burada silah var be. Biri gelse vursam. İşte geliyor. Geliyor. Feraset. Basiret. Gelemiyor. Niye? Ulan nasıl vurdum ben <laughs> seni öyle? Evet. Aha ben de seni arayacaktım. Aramaya devam ki. Şimdi bakalım. Bakalım yukarı gidelim. Bir resmi çözelim önce. Abi hala helikopter anahtarını bulamadım ya. Belki almış da olabilirim ha. Şimdi bak. Şimdi almış da olabilirim. At. Bunu da yap. Bir bakayım belki buradan bana iyi bir şey verir mi? Buradan bir şey vermedi bana. O bu. Aa, dur. Hiçbir şey yok ya. Şimdi aramaya devam. Şimdi, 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 şimdi. Ben helikopter anahtarını nerede buldum onu hatırlamıyorum bu arada ya. Bir yerde buldum da. Bulduğum yeri hatırlamaz oldum. Abi galiba abi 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 abi. Anahtar yok. Anahtar nereye? Anahtar, anahtar, anahtar.
Cındırı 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 cın cın. Şunu bir alayım mı? Müsaade var Granny. Dedeciğim merhaba. Hoşça kal dedeciğim. Ben korkmuyorum artık dedeciğim. Ben şu an helikopterin anahtarını bulamadım. Şimdi pişmanım şu an. Orada değil. Orada değil. Şimdi bum bam bum. Şurada olabilir mi ya? Şuraya baktım hatırl. Abi helikopter anahtarını ben gördüm. Bak ciddi söylüyorum. Gördüm bir yerde. Gördüğüm yeri unuttum. Abi sinir, abi sinirlenmek elimde değil. Sinirlendim bak şu an. Lan helikopter anahtarını ben nereye koymuşum? Aa buldum. Hatırla, hatırlayamadım hala. Bak şu an nefes alıp nefese gerek çok önemli arkadaşlar. Vermezsek var ya. Yani kötü olur. Az, az da müzik. Kafa rahatlasın bir. Weapon key anahtarı. Ya acaba yukarı mı götüreyim helikopter anahtarını? Ben azıcık daha dolanan ya. Azıcık daha gezen. Aramaya devam. Aramaya devam. Üf, burada da o yok. Helikopterin anahtarı nerede ya? Tüt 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 tüt. Helikopter key, helikopter key, helikopter key, helikopter key, key, helikopter. Ne yapıyorsun Granny'ciğim? Beni öldürecektin değil mi? Aklın sıra. Şuraya yat da şunu ben bir alayım. Tamam. Şimdi helikopter key nerede olabilir? Hala bir araştırmaya devam edelim ya. Yok. Şimdi abi bulamadım bu arada ya. Bulamadım ya. Birader bulamadım. Ha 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 ha. Ne güzel gülüyorsun sen öyle Grandpa. Adamı var ya öldürecek gibi gülüyorsun Grandpa. Abi ben bu helikopter key'i niye bulamıyorum? Helikopter key. Ah bulabilsem, ah bulabilsem. Ne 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 helikopter. Aa, bence yukarıda unuttum ben bunu ya. Abi yukarıda bence helikopter key ya. Bak şşş. Bir bakacağım şuraya ya. Cık. Yanlış yer. At gitsin. Şimdi Araştırmaya devam ki. Araştırıyoruz. Görüyoruz. Umarım vurabilirim ya. Vuramadım. Devam. Son bir tane. Tamamdır, hallettik. Hepsini hallettik. Helikopteri hmm, burada olabilir mi ya? Hala bakıyorum da. Maalesef yok. Şimdi şimdi aç şunu. Helikopter nasıl bulacağım bilmiyorum bu arada. Bir tane daha tamamladık. Nay nay nay. Şu an her şey hazır. Ya demin elden korkuyorum yani uçağa binmeye. Yalan yok. Uçağa uçağa. Yani çok narin bir şey bu arkadaşlar bu uçak. Hemen yani yani bizim eleman da sürmeyi bilmedim bozuluyor. O yüzden arkadaşlar anahtarı bulacağız. Anahtarı buldum yani unuttum ben ya, gördüm. Ama yani bulamıyorum. İşin özü bu. Helikopter key. Bakalım burada mısın? Şimdi arıyoruz. Silahım yok. <laughs> Silahsız yapamam. Bunlar var ya beni haşlar yer. Silah olmadan olmaz. Yani panzehirim silah benim. Şu silahı almam lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar seri katil, psikopat. Bunlar psikopat arkadaşlar. Psikopat oldukları için arkadaşlar eli silahlı gezmem lazım arkadaşlar. Çünkü en ufak şeyde beni öldürüyorlar. Son bir parçam kaldı arkadaşlar. Son bir parça. Helikopter key'i buldum ben. Oyun finito. Dayıcım merhaba. Mesela helikopter key buralarda çıkar mı? Hayır. Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım etrafa. Hı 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 hı. La! La! La göz nasıl görmedim ben onu? O kadar gezdim gezdim de. Neyse arkadaşlar. <sighs> Neyse arkadaşlar, neyse önemli değil. Oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Önemli değil ya. Evet arkadaşlar, oyun finish oluyor arkadaşlar. Ve helikopterle kaçıyoruz. Ve evet arkadaşlar.
Uçakla kaçtık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi helikopterle kaçışımız tamamlanmıştır. İyiydi, hoştu, güzeldi. İyi bir oyun oldu arkadaşlar. Şu an oyunun keyfine varıyoruz. Granny ile Grandpa oradan baksın dursun arkadaşlar. Ya şaşırırsınız değil mi? Kaçırdığınız adam var ya, helikopter sürmeyi biliyor. Da var ya, hiç biyografimi okumadınız siz benim. Evet arkadaşlar. Güzeldi. Evet arkadaşlar, Granny Chapter iki'dan sonuna geldik. Böyle videoların hepsini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize günler. Bye bye. Güzeldi. Görüşürüz. Bye bye. İyiydi. İyiydi. Bye bye.